Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabi'an, dördüncü olaraktan el-asifetu, yani er-rihu şedidu anlamında şiddetli rüzgar. Biliyorsunuz şu ana kadar dördüncü peygamberin hayatına geçiş yapıyoruz. İlk etapta Hazreti İbrahim'in hayatını anlatmıştık. Daha sonrasında Hazreti Yusuf'un hayatını anlatmıştık. Sonrasında ise Hazreti Nuh'un hayatını en son olarak onu anlattık. Şimdi sıra geldi dördüncü sıra olaraktan Ad kavmin, kavminden bahsedeceğiz. Ad kavmine gönderilen peygamber e, kimdir? Hazreti Hud aleyhisselamdır. Ondan bahsedeceğiz. El-asifetu, yani şiddetli rüzgar, tabi asife şiddetli rüzgar anlamına geliyor. O Hud, e, e, Hazreti Hud'un gönderildiği Ad kavmi hakkında bahsediyoruz. Ba'de Nuhin, Hazreti Nuh'tan sonra. Barakallahu fi zürriyeti Nuhin. Cenab-ı Allah Hazreti Nuh'un zürriyetine bereket kattı. Fenteşerat fil ardi, yeryüzünde yayıldılar. Ve kâne minhâ ummetun yuqalu leha âdun. Ve kâne minhâ, yani o zürriyet, Hazreti Nuh'un zürriyetinden bir ümmet var idi. Ona ona Ad kavmi deniliyordu. Ve kâne minha, o zürriyetten, Hazreti Nuh'un zürriyetinden, soyundan ümmetun, bir ümmet, bir topluluk, bir kavim vardı. Yukalu deniliyordu leha, o, o ümmete, o kavme deniliyordu. Adun, Ad kavmi deniliyordu. Ve kânû ricalen akviyyâe. Bu Ad kavmi hepsi böyle e, güçlü adamlar idi. Ecsamuhum, onların cisimleri keenneha min hadidin, sanki demirden idi. Yaglibûne kulle vahidin, herkesi e, yeniyorlar. Ve la yaglibuhum ahadun, kimse onları yenemiyordu. O kadar güçlü idiler. Cisimleri sanki demirden idi. Kimse onları mağlup edemiyor. Bilakis onlar herkesi mağlup ediyorlardı. Ve la yehâfûne ahaden, kimseden korkmuyorlardı. Ve yehâfuhum kullu ahadin, ama herkes onlardan korkuyordu. Ve barakallahu li'adin fi kulli şeyin, Cenab-ı Allah Ad kavmi için bütün her şeyde bereket kattı. Bütün her şeye bereket kattı. Her şeyi bereketlendirdi. Fekânet iblu adin, iblu ibilu iki şekilde de okuyabilirsin. İki şekilde oluyor. Ee, Ad kavminin develeri ve ganemuha ve onların e, koyunları temle'ul vadiye, vadiyi dolduracak kadar çok idi.
Ve kânet haylu adin temle'ul meydane. Ve Ad kavminin atları ise temle'ul meydane, yani e, meydanları böyle dolduruyordu. O kadar çok atları vardı onların. Ve kânet evlâdu adin temle'ul buyute. Ve Ad kavminin evlatları, onların çocukları ise evleri dolduruyordu. Yani onların onlar için bütün her şeyde Cenab-ı Allah bereket katmıştı. Onların her bir şeyine bereket katmıştı. Dedi ya ve barakallahu li'adin fi kulli şey. Cenab-ı Allah onların her şeyinde her şeyine bereket kattı. İşte bu açıklaması oldu. Her şeyine derken yani develerine, koyunlarına, atlarına, evlatlarına, her bir şeyine Cenab-ı Allah bereket katmıştı. Bir sürü e, atları vardı, bir sürü koyunları, develeri, evlatları da birçok evladı vardı yani onların. Ve izâ haracet ibilu âdin ve ganamuhâ ilel mer'a. Ad kavminin develeri ve koyunları meralara çıkınca kâne leha manzarun cemilun cidden. Gerçekten mükemmel bir manzarası vardı. Yani o o otlak yerlerinde onların bütün hepsini böyle e, doldurduğu o meydanlara baktığın zaman çok harika bir görüntüsü oluyordu. Manzara. Ve izâ haracel atfâlu fi's-sabâhi. Ad kavminin çocukları da sabah vaktinde dışarı çıktıklarında yel'abune oynaya, hani, oynayaraktan dışarı çıktıklarında kâne lehu manzarun cemilun cidden. O da gerçekten güzel bir manzarası vardı. Yani Ad kavminin çocukları sabah vaktinde dışarı çıkıp oyun oynadıklarında onlara baktığın zaman, onları izlediğin zaman çok güzel bir manzara, çok güzel bir görüntü oluşuyordu. Ve kânet ardu ardu adin kezalike ardan cemileten hadra'a. Aynı şekilde Ad kavminin toprakları da e, güzel, verimli, yemyeşil topraklar idi. Fiha besatinu, fiha o e, Ad, Ad kavminin o topraklarında besatinu, bostanlar yani e, bahçeler var idi. Ve uyunun kesiratun, ve birçok çeşmeler, pınarlar vardı onların arazilerinde. Küfranu Adin, Ad kavminin nankörlüğü. وَلَكِنَّ عَادًا, fakat Ad kavmi lem yeşkurullaha ala hâzihin ni'amil kesirati. Cenab-ı Allah'ın onlara verdiği bu birçok nimetlere karşılık Allah'a şükretmiyorlardı. وَلَكِنَّ عَادًا, fakat Ad kavmi lem yeşkurullaha, Allah'a şükretmiyorlardı. Ala hâzihin ni'amil kesirati, yani fi mukabeleti hâzihin ni'amil kesirati, bu çok olan nimetlere karşılık Ad kavmi Allah'a şükretmiyordu. Birçok evlatları vardı, birçok koyunları, develeri, ondan sonra atları vesaire, her şeyi mükemmel ve birçok e, vardı, yani bol bir şekilde vardı. Ama bütün bu nimetlere rağmen Ad kavmi Allah'a şükretmiyordu. وَنَسِيَتْ عَادٌ ve Ad kavmi unutmuştu kıssata tufani, tufan kıssasını, olayını unutmuşlardı. Elleti, o tufan ki semi'uha, onu işitmişlerdi. Min abaihim, babalarından, atalarından işittikleri tufan kıssasını, hikayesini, olayını unutmuşlardı. وَرَأَوْ آثَارَهُ fil ardi, ve yeryüzünde yeryüzünde eserlerini, izlerini gördükleri o tufanı unutmuşlardı. Yeryüzünde eserlerini gördükleri ve babalarının kendilerine anlattığı tufan olayını unutmuşlardı. وَنَسُوا ve unutmuşlardı. Peki lima, neyi unutmuşlardı? لِمَاذَا, niçin ersalallahu tufana ala ümmeti Nuhin? Allahu Teala tufanı Nuh'un ümmetine niçin gönderdiğini unutmuşlardı. İşte Nuh'un ümmeti <clears throat> Hazreti Nuh'a e, ta, tabi olmadılar. Ona itaat etmediler ve Allah'a ibadette bulunmadılar. E, putlara tapmakta inatlaştılar. İşte e, bunu unutmuşlardı Ad kavmi. وَصَارُوا يَعْبُدُونَ الْأَصْنَامَ ve bunlar da putlara tapıyorlardı. كَمَا كَانَتْ اُمَّةُ نُوحٍ تَعْبُدُ الْأَصْنَامَ. Nasıl ki Hazreti Nuh'un kavmi de onlar da putlara tapıyorlardı. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ الْأَصْنَامَ مِنَ الْحِجَارَةِ بِأَيْدِيهِمْ. وَكَانُوا bu Ad kavmi yenhitûne, oyuyorlardı. Oymak var ya hani el, el, el esname, putları oyuyorlardı. Minel hicaret, taşlardan put oyuyorlardı. Bi eydim, kendi elleriyle taşlardan put oyuyorlardı. Thumma yescudune leha, sonra o kendi elleriyle oydukları taşlara, o putlara secde edip ve ya'budunaha, onlara ibadet ediyorlardı, onlara tapıyorlardı. وَكَانُوا يَسْأَلُونَهَا حَاجَاتِهِمْ وَيَدْعُونَهَا وَيَذْبَحُونَ لَهَا. وَكَانُوا bu Ad kavmi يَسْأَلُونَهَا, o putlardan istiyorlardı, hacatihim, isteklerini, ihtiyaçlarını onlardan istiyorlardı. وَيَدْعُونَهَا ve onlara dua ediyorlardı. وَيَذْبَحُونَ لَهَا ve onlar için kurban kesiyorlardı. Ve kânû alâ eseri ümmeti Nuhin, Hazreti Nuh'un kavminin eseri üzerineydiler bu Ad kavmi de. Nasıl ki Hazreti Nuh'un kavmi onlar da putlara tapıyor, putlara dua ediyor ve putlar için kurban kesiyorlar idise bu Ad kavmi de o eser üzerineydi.
Ve kânet ukûluhum la temna'uhum min ibadetil asnami. Bu Ad kavminin akılları putlara ibadet etmekten onları alıkoymuyordu. Akıllarıyla düşünmüyorlardı ki bunlar taştırlar, işitmezler, duymazlar, görmezler ve canlı değiller. Bizim ihtiyaçlarımıza nasıl karşılık verirler? Bunu göremiyorlardı. İşte onların aklı onları putlara tapmaktan alıkoymuyordu. Ve kânet ukûluhum la tehdîhim. Onların akılları onları doğru yola iletmiyordu. Ve kânû ukalâ fid dünya. Dünya işlerinde akıllı idiler. Agbiyâ fid din. Fakat dini konularda ise ahmak idiler. Yani geri zekalı idiler. Udvanu Adin. Udvan zulüm anlamına geliyor. Ad kavminin yaptığı zulüm. Ve sarat kuvvetu Adin vebalen aleyhim ve alen nasi. Ad kavminin gücü, kuvveti onlara ve insanlara karşı vebal olmuştu. لِأَنَّهُمْ çünkü o Ad kavmi la yu'minûne billahi ve la yu'minûne bil ahireti. Çünkü onlar Allah'a ve ahiret gününe iman etmiyorlardı. فَمَاذَا يَمْنَعُهُمْ مِنَ الظُّلْمِ. Allah'a iman etmiyor, ahiret gününe de iman etmiyor. Peki onları zulümden alıkoyacak neydi? وَمَاذَا يَمْنَعُهُمْ مِنَ الْعُدْوَانِ. Onları o zulümden, haksız yere saldırılardan alıkoyacak neydi? Ne onları alıkoyabilirdi? وَلِمَاذَا لَا يَظْلِمُونَ النَّاسِ. Niye insanlara zulmetmesinler ki? وَهُمْ لَا يَرَوْنَ فَوْقَهُمْ أَحَدًا. Kendilerinden daha üstün kimseyi görmedikleri halde. وَلَا يَخَافُونَ حِسَابًا وَلَا عِقَابًا. Hesap gününden ve azaptan, cezadan korkmadıkları halde, kim on, korkmadıkları halde insanlara neden zulmetmesinler ki? Ve kânû onlar, yani bu Ad kavmi eğer ki Allah inancı onlarda olsaydı, ahiret inancı olsaydı elbette ki kendilerinden üstün e, hiç kimseyi görmemezlik yapmazlardı, insanlara zulüm etmezlerdi ve hesap ve e, cezadan, ahiretten, e, ahiret azabından korkarlardı elbette. Ve kânû bu Ad kavmi kevuhûşil gâbeti, ormanın vahşi hayvanları gibiydiler. Yazlimul kebiru minhumus sagîre. Onlardan büyük olan küçüğe zulmediyordu. Ve ye'kulul kaviyyu minhumud daife. Onlardan güçlü olan zayıfı yiyordu.
Ve izâ gadibu, öfkelendiklerinde kânû kel filil hâici, saldırgan fil gibi oluyorlardı. La yelqâ şey'en illa katalehu, karşılaştıkları her bir şeyi illa ki öldürüyorlardı. Bu Ad kavmi o kadar zalim ve saldırgan idiler. Ve kânû izâ hârabû, savaştıklarında ehlekul harse ve nesle, ekinleri ve nesli yok ediyorlardı. Ve izâ dehalû karyeten, bir köye e, girdiklerinde efseduha, orayı ifsada uğratırlar. Ve cealû a'izzete ehliha ezilleh, ve oranın önde gelenlerini, oranın büyüklerini e, zelil hale getirirlerdi. Ve kânet duafâ'u, zayıf olanlar, garibanlar, yehâfûne şerrahum, Ad kavminin şerrinden korkuyorlardı. Ve yefirrûne min zulmihim, ve onların zulmünden kaçıyorlardı. Ve sâret kuvvetuhum vebâlen aleyhim ve alen nâs, onların kuvveti onların aleyhine ve insanların aleyhine vebal olmuştu. Kezalik ve kezalike kullu men la yekhafullaha ve la yu'minu bil ahire. Aynı şekilde Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenler de, Allah'tan korkmayan, ahiret gününe iman etmeyen kimseler de onların kuvveti onlara ve insanlara vebal olur. Kusuru Adin, Ad kavminin köşkleri. Ve kâne Adun la şugule lehum. Ad kavminin uğraştığı herhangi bir iş yoktu. İllel eklu ve şurbu ve lehvu ve la'ibu. Ancak onların meşguliyeti, işi gücü şuydu: yeme, içme, oy, lehv, la'ib, yani oyun oynamak. Bundan başka da bir şey değildi. Bir de kendilerine köşkler yapmak. Başka da e, eğlence, yani köşk ve oyun oynama, bu tarz şeyler. Başka da herhangi işi gücü yoktu bunların. وَكَانَ بَعْضُهُمْ يَفْخَرُ عَلَى بَعْضٍ فِي بِنَاءِ الْقُصُورِ الْعَالِيَةِ وَالْبُيُوتِ الْوَاسِعَةِ. وَكَانَ بَعْضُهُمْ, yani onlardan bir kısmı diğer bazılarına, yani birbirleriyle yarışıyorlardı. Birbirleriyle böyle üstünlük taslıyorlardı. Böyle büyük, böyle yüce köşkler yapmak konusunda ve geniş evler yapmak konusunda birbirlerine, birbirlerine karşı övünüyorlardı. Ve kâne ba'duhum, onlardan bir kısmı yefharu, övünüyordu, ala ba'din, diğer bir kısma karşı övünüyordu. Fi bina'il kusuril aliyeti, yüce köşkler, büyük köşkler yapmak konusunda birbirlerine karşı övünüyorlardı. Vel buyutil vasiati, ve geniş evler <clears throat> yapmak konusunda birbirlerine karşı övünüyorlardı. وَكَانَتْ أَمْوَالُهُمْ تَضِيعُ فِي الْمَاءِ وَالطِّينِ وَالْحِجَارَةِ. وَكَانَتْ أَمْوَالُهُمْ, onların malı, mülkü ise e, su, e, çamur ve taşlarda e, telef oluyordu.
Ve kânû lâ yaravne mekânen hâliyen, yani ne kadar boş bir yer görseler, ev ardan murtafi'aten ve ne kadar yüksek bir arazi görseler, illa ancak benev aleyha, onun üzerine bina ederler, kasran rafi'an, yüksek bir köşk onun üzerine inşa ederler. Ve kânû yebnûne buyûten, onlar evler yapıyorlardı, inşa ediyorlardı. Keennema yeskunûne fîhâ daimen, ebediyen orada yaşayacaklarmış gibi. Ve lâ yemûtûne ebeden, ebediyen hiçbir zaman ölmeyecekmiş tarzda evler yapıyorlardı. Ve kânû yebnûne kusuran, ve onlar köşkler inşa ediyordu. Min gayri hacetin, ihtiyaç olmaksızın, yani ihtiyacı yok, gerek yok ve kalkıp köşkler yapıyorlardı. O vennas, insanlar ise la yecidûne ma ye'kulûne ve yelbesûn, İnsanlar ise yiyecek ve giyecek bir şey bulmadıkları halde onlar gereksiz yere köşkler yapıyorlardı ve bununla birbirine karşı övünüyorlardı. Ve kânel fukarâ'u minhum, onlardan fakir olanlar la yecidûne beyten, bir ev bulamıyorlardı ki yeskunûne fihi, içinde yaşayacakları bir ev bulamıyorlardı fakirler. Ve buyutul agniyai, zenginlerin evleri ise la sakine fiha, orada yaşayan kimse yok. Yani fakirler e, içinde yaşayacağı ev bulamazken zenginlerin evleri o kadar büyük, o kadar ihtişamlı ve ama içinde yaşayan kimse yoktu. وَمَنْ رَآهُمْ, onları gören bir kişi, وَرَأَ قُصُورَهُمْ, ve onların köşklerini gören bir kişi, arafe, biliyordu ki ennehum la yu'minûne bil âhireh, bunlar ahiret gününe iman etmiyorlar ve onların ahiret gününe iman etmediklerini biliyorlardı. Hudun er-Rasulu, ve bunun üzerine Allah-u Teala Hazreti Hud e, Aleyhisselam'ı elçi olarak, peygamber olarak onlara gönderiyor ve acaba e, onlara ne tür bir davette bulunacak? Onlar da Hazreti Hud'a nasıl karşılık verecekler? Bir dahaki dersimizde inşallah bunu merakla öğrenmiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.